Merhaba arkadaşlar. Gökhan'la Geziyorum'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, ateş yakılmasının, mangal yakılmasının, kömürle, odunla ateş yakılmasının mümkün olmadığı yerlerde ne yapabiliriz? E, onu inceleyeceğiz. E, bunun için bazı şeyler aldım. Evet. Arkadaşlar bu arada doğaya geldiğimizde lütfen doğada çıkarttığımız çöpleri, eşyaları burada bırakmayalım. Çünkü buralara daha sonra yine geleceğiz. Birçok arkadaşımız gelebilir, başka insanlar gelebilir, çocuklarımız gelebilir. Daha sonra bizler tekrardan gelebiliriz. Lütfen çöplerimizi doğada bırakmıyoruz. Evet, bir adet Nurgaz'ın klasik kamp çaydanlığı. Evet, açıyoruz. Evet. Arkadaşlar, e, Nurgaz kampçılık alanında gerçekten güzel şeyler yapmaya başladı. Bakın çok güzel bir taşıma çantası. İçerisi e, muşamba tarzı ince bir şey. Dışı fileli, büzgülü bir taşıma çantası. Evet, bu kapağı. Bu da çaydanlığımızın kendisi. Evet, e, şöyle söyleyeyim. Çaydanlığımız belirttiği gibi iki yüz on gram. E, üç dakikada kaynıyor. İnce alüminyum çabuk kaynaması için bu şekilde yapılmış. bir nokta dört litre. Evet, burada da ebatları gösterilmiş. yüz elli altı çarpı doksan altı milimetre, yani on altı santimetreye on santimetre. bir nokta dört litre hacim, iki yüz on gram ağırlık. Evet. Burada belirtmiş. İşte e, klasik şekilde zarif boyutlu hafif su ısıtıcısı, katlanabilir saplı, kartuş ocaklarda ve odun ateşinde kullanılabilir diyor. İçinde sıvı olmadan ateş üzerinde bırakmayınız. Evet, ince olduğu için arkadaşlar içerisinde sıvı olmadan bıraktığımızda delinme yapabilir. Saklama ve taşıma için bir ağ çantası, evet, ve makinede yıkanabilirmiş. Evet, N G yüz doksan sekiz A e, seri numarasıyla satılıyor arkadaşlar. E, evet, bunun yanında Bir adet Nurgaz'ın N G iki yüz bir e, kamp tüpü. Evet, e, dört yüz elli gram olanından aldım ben. Biraz büyük olmasını tercih ettim. Evet, gördüğünüz gibi buradan açıyoruz. Şu üzerindeki vidalı yapısı sayesinde üzerine ocağını kolayca monte etmemizi sağlıyor. Bunu da Nurgaz'dan tercih ettim. Ee, daha kolay bulunabilir olduğu için. Evet, bir e, geldik Nurgaz Mikro Ocak Toros. Evet, yüz seksen gram ağırlıklı, üç dakikada kaynatacağını söylemişler. Ee, üç dakikada bir litreyi kaynatacağını söylemişler. N G sıfır yetmiş yedi koduyla üretilmiş. Otomatik ateşlemeli. Bunu e, ben tercih ettim. Toros diğer şeylerden biraz daha pahalı. Çünkü kendi üzerinde kendi çakmağı var. Katlanabilir, hafif olmasından dolayı tercih ettim. Ee, ısı verimi de üç bin watt demişler. Evet, kartuş üzerine takılmasını e, anlatmışlar. Evet, bakalım ocağımız nasıl? Evet, Nurgaz gerçekten e, güzel şeyler yapmaya başladı. Yani taşıma kılıfları, taşıma çantaları çok hoşuma gitti. Ee, evet, evet arkadaşlar, bu da bu da katlanabilir Toros ocağımız. Şu kısmı çakmağı. Gördüğünüz gibi şuradan kendi e, yapıyor. Şu kısmı vida var. Evet, gördüğünüz gibi bu vidalı kısım e, kendi propan kartuşumuzun üzerindeki vida üzerine geçecek. Evet, dilerseniz takalım. Şu kısımdaki siyah şey conta kaçırmaması için. Evet, bunu takarken iyi takmaya dikkat edin arkadaşlar. Evet. Tırtıklı yapıdan. Evet. Evet, bakalım. Evet, sesi duydunuz sanırım. Evet. Gördüğünüz gibi başladı yanmaya. Evet, ilk defa yaktığımız için içerisine Çalkalayıp dökmekte fayda var. Evet. bir nokta dört litre alıyormuş. Ben yaklaşık yarısını doldurdum. Yani yedi yüz elli mililitre. Evet, yedi yüz elli mililitre, e, bakalım ne kadar sürede kaynayacak. Evet, bu da bildiğiniz üzere, e, benim kuksa bardağım. E, kuksa bardağını, e, neden tercih ediyorum? Aslında çoğu arkadaşımız, e, birkaç yorumda izledim. Kuksa bardağının kalın olduğunu, çabuk soğuttuğunu, o yüzden metal bardakları tercih ettiklerini söylüyorlar. Ben kuksa bardağa alıştım. Bilmiyorum, e, metal olan, e, bardakları tercih eden arkadaşlar da var. Belki, e, ileri tarihlerde metal bardak da alabilirim. Şimdilik kuksayı tercih ediyorum. Ayrıca, e, bir litre içerisine iki tane çay getirdim. Bu kaynadıktan sonra içerisine bu iki çayı atıp demlenmesini biraz da bekleyeceğim. Evet, sizlere mavi ışığı, gazdan çıkan mavi ışığı göstermeye çalışıyorum. Umarım görebiliyorsunuzdur. Evet, biraz daha açıyoruz. Ee, saat yönüne doğru kapatıyoruz. Saat yönünün tersine doğru açıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıkan dumanları umarım görüyorsunuzdur. Evet. Çok kısa bir sürede kaynadı arkadaşlar. O yüzden artık altını kapatıyorum. Evet. İçerisine iki adet demlik çay poşeti koyuyorum. Evet.
Evet, bir müddette e, bu şekilde demlenecek. Ondan sonra çayımız hazır. Evet arkadaşlar, e, sanırım çayımız demlendi. Bakalım nasıl olmuş. Evet. Kamp alanlarında yemeklerden sonra yapılabilecek en pratik şey çay olduğu için birçok kampçı çayı tercih eder. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Nurgaz'ın mikro toros ocağını, kartuşunu ve e, bir nokta dört litrelik çaydanlığını inceledik. Umarım e, videom faydalı olmuştur sizlere. Ayrıca e, bu kartuşun, dört yüz elli gramlık kartuşun ne kadar e, yettiğini uzun kullanımdan sonra e, alttaki açıklamaya yazacağım, e, ne kadar kullanabildiğini. Yalnız çok kısa sürede kaynattı. Gerçekten üzerindeki e, belirtilen değerler doğruymuş. Bir, bir buçuk dakika gibi bir e, şeyde kısa bir süre içerisinde e, suyumuzu kaynattı. E, tabii bunun üzerinde yemek yapılabilir. E, kahvaltı için çay demlenebilir. Çayınızı yaptıktan sonra demleyip bu arada e, üzerinde akşam yemeği için bir şeyler yapabilirsiniz. Sabah kahvaltısı için menemen tarzı bir şeyler yapabilirsiniz. Yumurta tarzı bir şeyler yapabilirsiniz. Umarım e, videom sizlere faydalı olmuştur. Beğenmişsinizdir umarım. E, destekleriniz için abone olmayı, beğenmeyi ve aklınızda kalan bütün soruları e, yorumlarda yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Doğayla kalın.